Neyse gideyim de yemek ve içme alayım. Ben de gidip de birazcık kıyafet alayım.
Ben de gidip faturaları ödeyeyim.
Eyvah! Bütçemiz faturalara yetmedi. Ne yapacağız şimdi?
Aa, yemekler bitmiş. Aa, evde fatura kalmamış. Evde pırasa kalmamış. Hemen pırasa alayım geleyim. Evde brokoli kalmamış. Gidip ne alayım?
Su faturasını ödeyeyim.
Evde hiç elma kalmamış. Biraz elma alayım.
Aa, hayat bilgisi defterim bitmiş. Gidip de hayat bilgisi defteri alayım. Aa, ayakkabılarım yırtılmış. Yeni ayakkabı alayım.
Su faturası gelmiş. Ödeyeyim de su kesmesinler. Eşofmanlarım yırtılmış. Eşofmanı alayım. Aa, boya kalemlerim bitmiş. Kırtasiyeden
Aa, elektrik faturasını ödeyeyim de kesmesinler.
Temizlik malzemelerim bitmiş. Birazcık temizlik malzemelerinden alayım.
İlaçlarım bitmiş. Biraz ilaç alayım.
Aa, çamaşır makinesi bozulmuş. Gideyim de masrafını ödeyeyim. Artık ihtiyaçlarımız bitti. İsteklerimize geçiyoruz.
İçine götürüyor.
Bak bakalım yer kalmış mı? Evet.
Tuz gitti.
Yok oldu.
Ay yok orada.
Çok pahalı ya. Tuzla gitti.
Gözükmüyor.
Tuz artık yok.
Ama altlarda çok fazla güçlü.
Ömür köpürüyor. Evet, köpürüyor.
Köpürmüyor çocuklar.
Köpürüyor.
Hayır. Ne oluyor biliyor musunuz?
Ne oluyor?
İçeride ne kaldı aslında?
Hava.
Hava.
Hava kaldı. Onlar dışarı çıkıyor.
Ha.
Tamam mı?
Aa.
Evet, iki çarpı deney yap.
Gördünüz mü?
Öyle
Aslında burada bir deney daha yaptık.
İçeriden biri
Onu da sonra
Ne yap?
üflüyor.
anlatacağım. Tamam mı?
Havalı.
Öğretmenim havanın kanatlanması gibi bir şey.
Anlatacağım. Biraz bekle Sena. Bir saniye bekle.
Öğretmenim ama yer kalmadı baksana.
Birazdan tuz zaten eriyecek.
İyi bak bakalım. Şu suya bak bakalım. Yer kalmış mı?
He.
Evet.
Tuzun tadına baktım ya.
Evet. Şuradan sanki birisi üflüyor gibi.
Tamam, durdurabilirsin.